Raylı sistem yol teknisyeni, raylı sistemlerin yol, ekipman ve donanımı ile ilgili bakım, onarım, kontrol işlemlerini yapan, yolun trafiğe açık olmasını sağlayan nitelikli kişidir. Raylı sistem yol teknisyeni olmak isteyenlerin makine ve teçhizat kullanma yeteneği olmalıdır. Bu mesleği yapabilmek için güçlü ve dayanıklı beden yapısına sahip olmak gerekir. Meslek elemanlarının hareketli ortamlarda çalışmayı seven, ekip çalışmasına yatkın ve dinamik kişiler olması da önemlidir. 2004-2005 öğretim yılında İstanbul, Eskişehir, Sivas ve Erzincan'da raylı sistemler alanında programlar açılmıştır. Bu alandan mezun olan öğrencilere 4. seviye raylı sistem alanında diploma ve meslek dallarında sertifika verilecektir. Bu alanda öncelikle ön lisans seviyesinde eğitim verilmektedir. Lisans düzeyinde de programların açılması düşünülmektedir. Bu konuda da çalışmalar devam etmektedir. Raylı sistem yol teknisyeni, makine ve tamir ekiplerinin şantiye yerine ulaştırılmasını sağlar. Yol kontrolleri ve bakım onarım işlemlerini gerçekleştirir. İşlemler sonrasında kalite kontrolü yapmak da meslek elemanının görevidir. Raylı sistem yol teknisyenleri çoğunlukla açık ortamda ve arazide çalışır. Seyahat etmeleri, şantiyelerde çalışmaları gerekebilir. Meslek elemanları kaza ve olay mahallinde bakım onarım çalışmalarını yürütmek, kar mücadelesi yapmak zorunda kalabilir. Bu nedenle yol teknisyenlerinin güçlü olması ve ağır koşullarda bile yılmadan görevine devam etmesi önemlidir.
Makinelerle ölçtüğümüz arızaları yerinde tespit ediyoruz. Gerekirse yayan yürüyerek, aletlerle ölçerek ve tamir ekiplerine belirli bir program çerçevesinde talimatlar vererek bu tamirleri yapıyoruz. Ardından da gene makinalarla ya da gözle bunların kontrolünü sağlıyoruz.
Devlet Demiryolları bu alanda faaliyet gösteren köklü bir kamu kurumudur. Öte yandan özellikle büyük şehirlerdeki belediyeler son yıllarda toplu taşıma hizmetlerinde hafif raylı sisteme yönelmiştir. Dolayısıyla bu alanda eğitimli iş gücüne her zaman ihtiyaç vardır. Bu mesleğin eğitimini almış kişiler demiryollarında ve belediyelere bağlı bulunan hafif raylı sistem ve tramvay işletmelerinde çalışabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.